Gönülleri birleşenler, hoş geldiniz. Saygının, sevginin en güzelini hak eden meslektaşlarım, hoş geldiniz. Çok kıymetli basın mensuplarımız, güvenlik güçlerimiz ve geleceğimizin mimarı çok kıymetli öğretmen arkadaşlarımız, eğitim çalışan arkadaşlarımız. Sizlerin de malumu olduğu üzere eğitimde şiddet olayları her gün tırmanarak devam etmekte. En son İstanbul'da Eyüp Sultan ilçesinde özel bir okulun müdürü olarak görev yapan İbrahim Oktugan öğretmenimiz bir öğrencisi tarafından menfur bir silahlı saldırıyla vurularak canice katledilmiştir. Öncelikle kıymetli meslektaşımıza Allah'tan rahmet, ailesine, yakınlarına, eğitim camiamıza başsağlığı diliyorum. Okullarımızda öğretmene şiddet, mobbing, taciz, itibarsızlaştırma vakaları ciddi önlemlerin, yasal düzenlemelerin ve esaslı politikaların hayata geçirilmemesi nedeniyle maalesef had safhaya ulaşmıştır.
Öğretmene uzanan eller kırılsın! Öğretmene uzanan eller kırılsın! Öğretmene uzanan eller kırılsın! Öğretmene uzanan eller kırılsın!
Disiplin yönetmeliklerinin yetersizliği, eğitimcinin itibarını zedeleyen, sadece adı değiştirilen öğretmen şikayet hakları, öğretmenlik mesleğinin mülakat, torpilli yönetici görevlendirmeleri, rotasyon, performans, şeffaf olmayan ödül ve ceza gibi uygulamalarla rencide edilmesi hem ekonomik, hem sosyal, hem de özlük haklarının gasp edilmesi, eğitimcilerimizi tahkir, tahkir eden yayın, tutum ve açıklamalar, eti senin, kemiği benim şeklindeki güven ve teslimiyet anlayışının çok geride kalması tüm bu şiddet olaylarına zemin hazırlamıştır.
Öğretmenin hakkını kazanacağız! Öğretmenin hakkını kazanacağız!
Öğretmenin hakkını kazanacağız. Öğretmenin hakkını kazanacağız.
Çoğu okulumuzda güvenlik görevlisi yok. Güvenlik sadece nöbetçi öğretmenler eliyle çalışılma, güvenliğin sağlanmaya çalışılması, kamera sistemlerinin okullarda düzenli çalışmaması ve olmaması, şiddet olaylarını cesarettiren, cesaret ettiren zemin hazırlamaktadır. Oysa her okulumuza güvenlik görevlisi alımı yapılması ve okullarımızın tamamında kameraların bulundurulması hayati bir zorunluluktur. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bu konuda okullara bütçe tahsis etmesi, fedakarlıktan kaçınmaması çok önemlidir. Öte yandan Türk Eğitim Sen olarak şiddetin önlenmesini sağlamak amacıyla etkili ve caydırıcı tedbirlerin geliştirilmesi için iki bin on dokuz yılında yasa teklifi meclise sunmuştur. iki bin yirmi üç yılında yine şiddeti önlemek için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yasa teklifinde milletvekilleri aracılığıyla yaptık. Fakat maalesef bugüne kadar kanun tekliflerimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çıkartılmadı. Kanun tekliflerimizde özellikle eğitim çalışanlarına yönelik şiddete asla hoşgörü gösterilmeyeceği, aksine şiddet suçlarının mutlaka cezalandırılacağı düşüncesinin yerleştirilmesi ve kamu sağlığını bozduğu için de ayrıca cezalandırılacağının düşüncesinin oluşmasını, hükme bağlanmasını istedik. Maalesef bugüne kadar bunlar yapılmadı.
Şiddete karşı omuz omuza! Şiddete karşı omuz omuza! Şiddete karşı omuz omuza! Şiddete karşı omuz omuza!
Özel eğitim kurumlarında çalışan eğitim çalışanlarının da görevleri sırasında veya görevleri dolayısıyla kendilerine karşı işlenen suçlar bakımından kamu görevlisi sayılması, cezaların artırılması ve şikayete bağlı kalmaksızın fail hakkında kamu davası açılmasını talep ettik. Bu konuda tüm siyasi partilerimiz birlik içinde olarak bu teklife destek vermeli, teklifimizin biraz ön, bir an önce yasalaşması için her türlü gayreti sarf etmelidir. Bu sorumluluk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin omuzlarındadır.
Öğretmenler burada, yaptırım nerede? Öğretmenler burada, yaptırım
Eğitimde şiddet yasası çıkarılmasının yanı sıra Meclis Araştırma Komisyonu'nun kurulması, Türk Ceza Kanunu'nda eğitim çalışanlarına yönelik şiddetin ayrı bir suç tipi olarak düzenlenmesi de Türk Eğitim Sen'in öncelikli taleplerindendir. Daha fazla eğitim şehidi verilmesine müsaade edemeyiz. Mücadelemiz sadece bunlardan ibaret değildir. iki bin on dokuz yılında öğretmenlerimiz ve eğitim çalışanlarımız ile birlikte seksen bir ilden Sayın Cumhurbaşkanı'na bu konu içerikli mektup gönderdi. Şiddeti protesto eden, iş bırakmayı da içeren sayısız eylem, basın açıklaması, basın toplantısı yaptık. Eğitimde sıfır şiddet temasıyla alanlara indik. Anketlerimizle, araştırmalarımızla, afişlerimizle, yazılı ve görsel yayınlarımızla şiddet sorununa dikkat çektik. Ama hala sesimizi duymadılar. Artık binlerce kalabalığın sesini duyacaklar inşallah. Çankaya Üniversitesi Hukuk Fakültesi araştırma görevlisi iken iki bin on dokuz tarihinde odasında öğrencisi tarafından hunharca katledilen Ceren Damar Şener'in davasına taraf olarak müdahil olduk ve katıldık. Öğretmenlik Meslek Kanunu'nda eğitim çalışanlarına yönelik şiddet ile ilgili yasal, yasal düzenlemenin yer alması için de büyük bir mücadele veriyoruz. Eğitimde şiddetin önlenmesi için yasal, yasal düzenlemelerin yer almadığı öğretmenlik meslek yasasını hiçbir surette kabul etmiyoruz. Bu da yetmez. Bu da yetmez. Milli Eğitim Bakanlığı mutlaka kamu özel ayrımı yapmadan eğitimde şiddete yönelik özel bir politika geliştirilmesini bekliyoruz.
Güvenli eğitim, güvenli gelecek. Güvenli eğitim, güvenli gelecek. Güvenli eğitim, güvenli gelecek.
Okullarda rehberlik birimleri daha etkin hale getirilmeli, rehber öğretmen sayısı artırılmalıdır. Tüm bunların yanı sıra eğitim çalışanlarına yönelik gerçekleştirilen itibar suikastları son bulmalı, statü kaybı önlenmeli, rehber öğretmen sayısı artırılmalı, siyasiler, sanatçılar, sporcular gibi topluma rol model olan insanların eğitim çalışanları ile birlikte görünürlükleri artırılmalıdır. Yazılı ve görsel medyada, sosyal medyada, haberlerde kullanılan eğitimciye karşı dil çok dikkat edilerek seçilmelidir. Özellikle okulumuzdaki rehberlik birimlerinin daha etkin hale getirilmesi gerekir ve bu konuda yüz öğrenciye bir rehber öğretmenin düşmesi sağlanmalıdır. Rabia Seviyer Durukan, Mehmet Aktaş, Ayhan Kökmen, Ceren Damar Şener, Necmettin Kuyucu, İbrahim Oktukan hayatlarının en verimli dönemlerinde sevdiklerinden, öğrencilerinden koparılan tüm eğitimcilerimizi saygı, rahmet ve özlemle anıyoruz. Şiddete maruz kalan sayısız eğitimcimize de minnetlerimizi iletiyoruz. Her daim destekçisi olacağımızın bilinmesini istiyoruz.
Eğitimci eğilme, sendika seninle. Eğitimci eğilme, sendika seninle. Eğitimci eğilme, sendika seninle. Eğitimci eğilme, sendika seninle.
Çok kıymetli meslektaşlarım, eğitim çalışanlarına yönelik şiddet aslında geleceğimize sıkılan bir kurşundur. Bu nedenle geleceğimizin karartılmasına müsaade etmeyeceğiz. Şiddete müsamaha göstermeyeceğiz. Türk eğitimcileri olarak şiddetle karşı sonuna kadar mücadele edeceğiz. Vandallara teslim olmayacak, vahşet olaylarının önüne geçilmesi için gerekli tedbirler alınana kadar konuyu gündemde tutmayı ve farkındalık oluşturmayı sürdüreceğiz. Eğitimcilerimizin can güvenliğinin sağlandığı çalışma ortamlarına kavuşması en büyük isteğimiz, temennimizdir.
Şuurlu nesiller yetiştirmek için biz eğitimcilerin olduğu kadar ailelerin de önemli bir görevi vardır. Buradan bir kez daha ailelerimize ve tüm topluma çağrıda bulunuyoruz. Öğretmenlere verdiğiniz değer çocuklarımızın geleceğine yönelik verdiğiniz kıymettir. Bu bilinçle hareket etmek milli bir ödevdir. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Çok kıymetli meslektaşlarım, Afyonkarahisar tarihinde eğitimcilerin bir araya geldiği en büyük tepkiyi, en büyük katkıyı sağladınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Uzaktan yakından gelen herkes, başımızın üstünde yeriniz var. Sizin kılınıza gelecek zarar bize kurşun olur. Türk Eğitim Sen olarak tüm eğitim çalışanlarını, ister sendikamız üyesi, ister başka sendika üyesi, tüm eğitim çalışanlarının haklı davalarında, haklı mücadelelerinde sonuna kadar yanında olmaya devam edeceğiz. İlkeli duruşumuzu, Türkiye sevdamız, ekmek için kavgamız düsturuyla çalışmalarımızı yapmaya sonuna kadar devam edeceğiz. Siz bize güç verin, biz ortalığı daha çok doldurur, daha çok inletiriz. Artık Türk Eğitim Sen'in, artık eğitim çalışanlarının Afyonkarahisar'da sesini duymayan kalmamıştır. Eminim bu birliktelik, bütün sendikalar sizlerin de bildiği gibi bir eylem kararı aldı. Eylemde birliktelik sağlanması Türkiye'de gerçekleşen ender olaylardan biriydi. İnanın bunun semeresini göreceğiz. Bakın göreceksiniz, meslek yasasının içerisine bu şiddetle ilgili maddeyi koydurmak için ne gerekiyorsa yapılacak. Sizin verdiğiniz bu sesler de buna katkı sağlayacak. İnşallah itibarımızın geri geldiği, refah seviyemizin yükseldiği, çok daha güzel, mutlu yarınlara ulaşabilmek için sizlerle yol arkadaşlığı yaptığımız için son derece mutlu, son derece müteşekkirim. Tekrar hepinize en kalbi duygularla saygılarımızı sunuyor. Tekrar hoş geldiniz, sefalarla geldiniz diyorum. Allah'a ısmarladık.
Alanımızdan.